Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani en son Tiger Simulator mü? Hatırlamıyorum. Cat Simulator'du veya. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Dragon Simulator'dayız. Böyle bir şey. Ama güzel bence. Bakın ben buz şeyini seçtim. Burası bizim evimiz. Şimdi dışarıya çıkalım. Burada hazinemizin olduğu yere götüreyim mi sizi? Bakın. Bak bak. Uç bakayım. Arkadaşlar Sandbox'un işte GTA gibi çok modu var böyle. Ben de Sandbox'un şeyleri şey yapıyorum. Paylaşıyorum sizde. Modlarını biraz para ödüyorum ama siz de like atmıyorsunuz tabii. Benim para ödememe rağmen. Beni çok üzüyorsunuz böyle yaparak. <laughs> Bu arada eğer oynamak isteyen varsa arkadaşlar Sandbox Dragon Simulator demiyorlar. Direkt Dragon Simulator diyorlar arkadaşlar. Yazıp çıkabilir bu. Ama eğer erkekseniz mail'i seçin. Hani ilk başta adınızı falan söyleyeceğim. Benim adımı görmenize izin veremem. Bir nedenle. Bir nedeni var o yüzden. Şu büyücü gibi şeyi mi öldüreceğiz? Yo, onu öldürmeyeceğiz. Başka birini öldüreceğiz. Ha şunu, şu tekneyi. Ölür şimdi. Yani yıkılır. Oha, batıyor. Şöyle içinden geçiyor. Allah, hayır. Öyle yüksek ki ayakları yere değiyor. Karışık. Ya bizim... Ha yok. Kaç tane bot öldürdük? Kendimize geliyor. Yetişmeye çalışalım. Yetiştik ya.
Abi teknede hiçbir şey yok ki. Biz bunları niye yıkıyoruz? Şöyle bir de ya kaç seviyeyim acaba? Şunda bir aile kuralım ya. Ya level 4'ü ne? Ne çığlık atıyorum be? Neymiş bu kadar da? Dur. Yetiştik. <laughs> Ölecek. Gitmiyor lan. Git. Böyle. A. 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 Ha? Evet, oyunun bug'ı arkadaşlar. Şu tarafa doğru gitsin. Heh. Gidelim arkadaşlar. Şu görevi yaptıktan sonra video bitebilir. Bitebilir. Yukarı. Ya ona doğru atsana. Ha burası köy gibi bir yer. Bunlar yok olabiliyor mu? Dur yok edelim. Yani gerçek hayatta ejderha değmiş olsa direkt yok olurdu. Tekte.
Hayır. Hadi son arkadaşlar bu. Aa, buraya inmeyi başardım. Ayağa kalk. Ay, havaya kalk. Ha. Evet. Mission completed. Niye ekran böyle oldu? Ya yine ne oluyor ya? Ama o zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Galiba Dragon Simulator'ın ikincisi gelir.